Merhaba arkadaşlar, bugün nereye geldik anne?
Anneciğim bugün dev parka geldik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kaydırak olduğu yerde bir de yazın su fışkırtan yerin olduğu yere geldik.
Çok güzel kaydırak. Aa, hadi gel kaydıraklara gidelim o zaman. Arkadaşlar dönmeli kaydırak var. Burada 3 tane kaydırak var. Doruk hangisinden kayacak acaba? Çok merak ediyorum. Doruk sence hangisinden kayarsın?
Bundan kaymam ya.
Aa, bu da var. Buna bakacak mısın? Engelli galiba arkadaşlar. Bakın çok değişik. Buradan yürüyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Buradan çıkıp buradan mı kayıyorsunuz? Ne oluyor bu? Enteresan bir şey. Doruk hangisine bakalım? Aa, buradan tırmanıyor musun? Doruk sen tırmanabilir misin buradan? Hadi bir tırman bakalım. Nasıl tırmanacaksın? Çık. Çık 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 çık. Hadi sen yaparsın, sen yaparsın. Arkadaşlar sizce çıkabilecek mi Doruk? Bence çıkamayacak. Düşebilir geri. Aman dikkat et. Ay Doruk burada enteresan bir şekilde bir şeyler var. Ay Doruk bak burada da varmış kocaman bir kaydırak. Buradan mı kayacaksın, karşıdan mı kayacaksın? Hangi taraftan kayacaksın?
Aa, burada çok enteresan bir şey var.
Ne var?
Bak.
Aa, buraya nasıl geçeceksin? Buraya nasıl geçeceğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aşağıdan geçecektim buraya. Aşağıdan geçişi var. Oradan kay aşağı in. Dur. Dur kayma, bekle beni. Bekle beni, nasıl kay? Aa, beni niye beklemiyorsun? Şuradan gireceksin bak. Hii, su varmış. Buradan çıkamazsın. Doruk, dev parka girmeliyiz artık.
Ay arkadaşlar, çok güzel bir yer buldum. Bakın.
Aa, ne var burası?
Tırmanma yeri.
Ama anneciğim buradan düşebilirsin. Burası biraz yüksek gibi değil mi sence? Ya o zaman gel çıkalım buradan. Çık bakalım. Doruk burada mısın? Doruk. Doruk sesimi duyuyor musun? Ah buradaymış. Ben de seni kaybettim sanıyordum.
Arkadaşlar yeni açılan bir tane park buldum. Hadi burada biraz eğlenelim.
Evet. Ya kaybolma, dikkat et, seni göremiyorum. Nereye çıkıyor arkadaşlar? Nerede bu Doruk? Şu kaydırakların burada mı? Yoksa burada mı? Ah, buraya iniyor gibi bir tane tırtıl. İn bakalım Doruk, 3 tane kaydırak var. Buradan hangisinden kayacaksın? Aa, buradan da kaymadı. Nereye gidiyor bu ya? Aa, o kadar kaydırak var, buradan kayıyor arkadaşlar ya. Kay bakalım. Kay.
Ay burada böyle.
Oo, aferin kaydı.
Bakın arkadaşlar çok değişik.
Aa, arkadaşın araba kaydırıyor Doruk. Bak arabası kaydı. Gördün mü?
Bakın arkadaşlar çok değişik.
<laughs> Aa, o ne? Doruk sallayayım mı seni? Otur hadi. Gel sallayayım seni, otur.
Ay oturmayı değil bu.
Hayır oturuyorsun, bunu sallıyoruz. Sallıyoruz bunu.
Ay bakın arkadaşlar ip var.
Ne var?
Bak böyle tutuluyoruz. Böyle gidiyor.
Hayır, üstüne oturuyorsun. Üstüne oturunca böyle şey yapıyorsun. Seni sallıyoruz bunu galiba. Oturun bakalım üstüne, sallayalım size. Otur Doruk, sen de otur.
Arkadaş gibi otur. Ay çok enteresan bu. İplerle bağlı arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Yine buraya gitti ya. Bak burada dev park var. Niye sen oraya gidiyorsun? Gel parka gir artık. Şu büyükten kaysana Doruk. Bak burada büyük.
Ya ben korkuyorum ya.
Aa, neyden korkuyorsun?
Korkuyorum ya.
Saçmalama anneciğim ya.
Ama çok çok uzun ya. Belki başım döner.
Hayır, döne döne kayıyorsun bunda. Çok eğlenceli.
Ben döne döne istemiyorum.
Aa, arkadaşlar bundan korktu şu an Doruk. Neyinden korktun bunun? Anneciğim seni görmüyorum. Anneciğim seni görmüyorum. Nereye kayboldun? Arkadaşlar Doruk'u kaybettim galiba ben. Bir yere git. Aa, buradan mı çıktın seni gidi seni? Doruk şu üç kaydıraktan hangisinden kaymak istiyorsun? Kaysana. Hangi? Hayır, söylemeden kay. Hadi kay bakalım. Oo, yandan kayacakmış Doruk. Evet, aferin sana, çok güzel kaydın. Bunlara binmek ister misin? Gel karşılıklı binelim. Bin bakalım.
Ben sarıyı seviyorum.
Aa, ben de yeşili seviyorum. Hadi Allah! Oo, harika. Ay çok güzelmiş bu. Doruk bu ne? Üstüne bindiğin ne?
Kedi.
Kedi mi? Köpeğe benziyor ama bunun burnu. Köpek değil mi ablası? Köpekmiş bak. Doruk köpekmiş bu.
Kedi, kedi bak kulaklığı var.
<laughs> Köpek bu bence Doruk.
Benim köpek, bu kedi.
Ha doğru, bu kedi, bu köpek mi?
İkisi kedi yani.
Evet.
Çünkü bak kulaklarına bak.
Evet anneciğim ama bu köpeğe benziyor biraz.
Kedi.
Köpek. Kedi mi köpek mi?
Hayır, o yanlış bile, hayır.
Siz binin arkadaşlar. Heh.
O bebek olduğu için yanlış.
Ha. Doruk ben.
Bıyıkları var, bıyık.
Bıyıkları mı var? Doruk ben bundan kayıyorum. Geliyor musun benimle? Ben kayayım ilk baş, sonra sen kay.
Bundan mı?
Evet ben kaymaya gidiyorum. Arkadaşlar çıkıyorum. Doruk'un korkusunu yenmeye çalışacağız. Acaba Doruk bu büyük kaydıraktan kayacak mı?
Kaymayacağım.
Anneciğim ne var? Baksana döne döne güzelce kayacağız. Bak ben kayayım, arkamdan kay, olur mu? Bak şimdi nasıl çıkıyorum. Ay ne kadar güzel, kocaman. Arkadaşlar gireyim mi? Bunun içine gireyim mi? Ay şuna bakın, kocaman büyük bir park. Karşıdan mı kayalım, buradan mı kayalım? Bence buradan kayalım. Doruk ben kayıyorum.
Sen de sana bakacağım şunun içinden.
Geliyor musun? He? Allah Allah. Allah girdi. Arkadaşlar kayıyoruz. Doruk kayıyorum. Aa, kaydım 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 kaydım. Ay çok eğlenceliydi. Doruk beni duyuyorsan arkamdan kay. Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar sizce kalacak mı? Aa, niye buradan çıktın? Niye kaymadın buradan? Doruk.
Arkadaşlar
Aa, ne var?
Seçim var.
Sen hangisinden? Bence bundan kaymalısın bak, bu çok eğlenceli Doruk. Ya gel kayalım. İstemiyor musun? Arkadaşlar korkuyor, o yüzden bundan kaymıyor. Niye? Ben olsam bundan kayardım yani. Çok güzel. Bakın ayıcıklı bir park. Dur bir korkutalım. Nereye gidiyor bu? Ben şimdi aşağılardan geçeyim. Geçeyim arkadaşlar. Doruk bunun üstünde geziniyor. Nereye gitti bu? Buradan mı inecek? Allah. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Oh, burada, burada, burada. Doruk. <laughs> Korktun mu?
Hayır, sen korktun mu?
Hayır.
Ben korktum, ben kaçıyordum.
Kaçıyor muydun benden? Niye kaçtın sen benden?
Aa, burada da varmış galiba.
İki tane aynı kaydıraktan var gibi Doruk. Değil mi? Bak şu karşıda var mı kaydırak? Doruk burada bir sürü salıncak var. Sallanalım mı bir? Hadi gel. Hangi renk istiyorsun? Bence Doruk yeşile oturacak. Sizce hangisi oturacak arkadaşlar? Karar verin. Ben yeşil diyorum. Doruk şimdi içinden bir renk tut ve ona git, ona otur ve sallayacağım seni. Hadi. Hangi içinden söyleme ama. Git ona otur. Hadi bakalım hangisine gidecek? Bence yeşil arkadaşlar. Oh, nereye gidiyor bu? Aa, <laughs> bilemedim. Gitti turuncuya. Maviyi seviyordum. Maviye binmedin.
Hangisi var?
Bak orada maviler var karşıda. Gittin turuncuya.
Arkadaşlar yazın bunun altından su fışkırıyor.
Aa, bize gösterir misin hangisi? Koş koş bir.
Şimdi fışkırmıyor ama yazın fışkırıyor.
Yazın mı fışkırıyor?
Evet, çünkü yazlarda denizler sıcak, sıcak oluyor ya.
Gel bakalım hangisi? Ha, oradan mı? Neredeymiş bu ya? Ben göremedim.
Burada, burada, burada arkadaşlar.
Bunlardan hangisi kedi hangisi köpek ya?
Bu köpek.
Hangisi? Bu köpek mi?
Bu köpek. Evet, kedi.
Aa, bu çok güzel. Hangisi güzel sallanıyor acaba, bir bilir misin? Kedi mi güzel sallanıyor, köpek mi? Deneyelim arkadaşlar. Hangisi güzel sallanıyor? Aa! <laughs> Ben güzel sallanıyor muyum Doruk?
Evet.
Ben nasıl sallanıyorum Doruk? Güzel sallanıyor muyum ben? Aa, çok güzel sallanıyor. Ho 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 ho. Doruk bana da gelir misin? Belki ben de güzel sallanıyorum. Hadi çabuk koş. Aa Doruk, köpek seni kıskandı galiba. Bin bakalım. Bin bakalım üstüne. Oh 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 oh. Arkadaşlar ben daha güzel sallanıyorum değil mi? Doruk hangisi güzel sallanıyor? Kedi mi köpek mi?
Kedi bence.
Kedi mi? <laughs> Doruk kedi seçimi yaptı.
Miyavlıyor.
Sizce hangisi güzel sallanıyor arkadaşlar? Bir sürü yer var burada. İki tane, bir büyük bir de küçük park varmış.
Gelin arkadaşlar, hadi yerini bulalım.
Birazdan tekrar buraya geliyoruz. Ama ben seni kaydıracağım o parktan Doruk.
Gözünü kapat.
Kapatıyorum. <laughs> Kapatıyoruz gözümüzü, bakalım Doruk bizi nereye götürüyor arkadaşlar.
Yerini göz.
Doruk bizi bir yere götürüyor. Kapatın gözlerinizi, şimdi açacağım. Doruk bizi güzel bir yere koşarak götürüyor. Dur dur dur, kaçma. Nereye gidiyor? Doruk nereye gittin? Açayım mı gözümü? Açayım mı gözümü?
Buradan su fışkırıyor.
Açtım. Aa, bunlar da ne böyle?
Bunlardan su fışkırıyor.
Aa, bunlardan su mu fışkırıyor? Aa Doruk bak şimdi. Bu hayvanların ismini bilebilecek misin? Birinci başla.
Ben bu işini biliyorum, yengeç.
Yengeç mi bu? Evet. Bu ne? Buradaki ne?
Balık bu.
Balık.
Bu da kaplumbağa.
Aferin. Kaplumbağa. Ne değişik kaplumbağa böyle Doruk bu. Bunlar ne? Şu ne? Balon muydu bu?
Balon ev. Bak bu maymun.
Rengarenk balon. Maymun. <laughs> Koca.
Fil.
Aa, fil de var arkadaşlar bakın.
Aa, arkadaşlar. Fil Necati'nin fili.
Ne var? Hangisi?
Fil Necati'nin fili.
Evet. Şu neydi Doruk?
Aha topu.
Sen bunu biliyorsun. Ah, tapot da var. Bunun arasından geçsene Doruk koşarak. Bunun arasından koşarak geçsene.
Su fışkırıyor ben.
Aa, nasıl? Arkadaşlar yazın buradan sular fışkırıyor. Buradan eğlence bir şekilde.
Çocuklar
Hı?
da bunun altından
Evet Doruk, yazın gelelim mi buraya?
evet, girelim.
Tamam, burada su oynayacağız, tamam mı yazın? Fıskiye sularda ben de olsam hangi balığa, hangi hayvana giderdim su oynamak için? Ben yengeci seviyorum. Yengece giderdim.
Ben de yengece giderdim.
Sen? Sen de mi yengece giderdin?
Yengece.
<laughs> Aferin sana. Aa, başka neler var?
Arkadaşlar balığa bakın. Bunun ağzından su fışkırıyor.
Neyin ağzından? Aa. Oo, ağzından su. Ay, ya su fışkırırsa Doruk? Bak bunun da burnundan fışkıracak gibi Doruk. <laughs> Gözleriyle bize bakıyor. Pırt diye su fışkırtabilir bize. <laughs> Balonlardan da fışkırıyor.
Bak.
Doruk baksana, delik delik bu balonlarla eğlenmesi çok güzel. Renklerini biliyor musun bu balonların Doruk?
Kırmızı, turuncu, sarı.
Anlamıyorum. Yakına gelip konuşman lazım.
Söyledim.
Söyledin mi?
Bakın, bakın bu ağzından.
Evet, bunun içine su doluyor Doruk. Sular kafandan aşağı dökülüyor. Biliyor musun? Aman dikkat et, su dolu olabilir. Yağmur yağmıştı ya, kafandan aşağı dökülebilir bunun içindeki sular. Dikkat et. <gasps> Doruk ben parka gidiyorum. Çok eğleneceğim orada. Gelir misin? Acaba büyük parkta mı eğlenelim, küçük parkta mı? Çıkıyorum ben Doruk. Yakalayamaz ki Doruk beni. Yakalayamaz ki. Çıktım çıktım çıktım. Doruk koşuyor koşuyor koşuyor. Koşuyor koşuyor koşuyor. Doruk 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 çıktım. Arkadaşlar beni yakalayamayacak Doruk. Ben kayıyorum.
Uhu! Allah! Aa, bu da buradan kaydı. Doruk ben seni yakalayacağım şimdi. Sakın bir yere saklanma. Seni bulamam. Arkadaşlar Doruk saklandı galiba bir yere. Durun bulmaya çalışalım Doruk. Doruk nereye gittin bu kocaman parkta bir yere saklan. Seni bulmaz mıyım ben? Bulacağım şimdi seni. Doruk bunun içinde misin? Doruk. Doruk. Arkadaşlar burada yok. Şurada mı? Burada da yok gibi. Durun bir çıkayım ben. Doruk bu nerede bu Doruk ya? Doruk. Doruk bir yerde bakalım Doruk nerede? Aa Doruk. Aa burada da yok arkadaşlar. Nerede bu parkta bu Doruk ya? Durun ineyim de bir bakayım. Nereye gitti bu Doruk? Hangisinden kaysam? Aa, bu sefer şuradan kayayım arkadaşlar. Doruk'u bulmaya çalışıyorum. Aa, ay, ay. Aa, aa, gitmiş buraya oturmuş. Ben de seni bütün parkta arıyorum seni gidi seni. Nereye saklandın? Hemen gitmiş yine kediyi bulmuşsun. Yine kediye oturmuşsun. Yine köpek bana mı kaldı? Hadi sağ ol. Oo, Doruk çok ağırsın. Oo, arkadaşlar takravalliye bindik ve kedi konuşuyor. Miyav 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 miyav. Doruk köpekle konuş bakalım. Nasılsın köpekle?
Nasılsın köpek?
Çok iyiyim Doruk, sen nasılsın?
İyiyim.
Evet, çok eğlenceli bir parktı Doruk burası. Ben çok eğlendim. Hadi arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu videomuzu beğenmeyi
Ve abone olmayı, çınçına basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Böyle videoların gelmesi için abone olmayı, beğenmeyi ve çinçine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.